Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hiç yükselmeyen kanal. Abone sayısı hiç yükselmeyen kanal. Bir boka yaramayan kanal. Ben hiçbir şey anlamadım bu işte. Emeğin karşılığını alamıyoruz arkadaşlar. Yani saçma sapan video atıyorlar, başlık yazıyorlar işte iddaa nasıl kazanırım, para nasıl kazanılır diye millet abone oluyor diye bir bok da bilmiyorlar işte. <clears throat> Biz yıllarımızı verdik bu işe. Tabii bazen şans olmuyor, tutmuyor iddialar bu aralar. Ee, maalesef ben değil herkes yani bütün profesyoneller yatıyor yani yatabilir de bu normal. Çünkü futbolun garantisi yok, iddaanın garantisi yoktur arkadaşlar. Arkadaş dün, dün paylaştığım maç e, kupon geldi maalesef. Yani geldi mi geliyor işte, gelmedi mi gelmiyor. Yani gelmedi mi benim suçum değil arkadaşlar. Yani şikenin kralı dönüyor. Şimdi görüyorsunuz yüzde dört yüz yetmiş dört oynayanları tebrik ederiz. Liverpool'a gol var dedik geldi. Napoli bir dedik geldi. Benfica e, bir dedik geldi. Kulüp bir buçuk üstü. Bakın arkadaşlar dün Kulüp'ü herkes bir bastı. E, emindim yani bu maçta bir şey olacağına eminim. Ben bir buçuk üstü oynadım. E, basket maçı Beşiktaş e, geldi. E, K M ki Fenerbahçe geldi basket arkadaşlar. altı maçın e, altısı geldi arkadaşlar. Oynayanları tebrik ederiz. E, burada da arkadaşlar beş liraya bir kupon yapmıştım öylesine. Hmm. Bakın arkadaşlar on maçın dokuzu geldi. onda dokuz. Görüyorsunuz yaşam, yatan maçta e, Hollanda Ligi e, Twente maçı arkadaşlar. Bu hafta Hollanda Ligi arkadaşlar herkesi mahvetti. Gerçekten herkesi mahvetti. E, Twente Rotterdam maçına gol var oynadık. Maalesef e, gol var olmadı arkadaşlar. Diğer maçların hepsi geldi arkadaşlar. Görüyorsunuz. E, Ajax maçına bile beş buçuk altı oynadım. Benfica, Napoli işte e, çoğu hepsi geldi arkadaşlar. Maalesef tek maçtan. Güzel bir kupon tek maçtan arkadaşlar. Yani düşünün yani bu kadar maçı bulmak kolay değil arkadaşlar. Bulduk işte şansımıza. E, tabii bunun analizlerinin hepsini yaptım arkadaşlar. E, yani bunların hepsinin analizini yapmıştım. Tuttu yani. E, çoğu kupon her zaman benim tekten gidiyor. E, dün değil evvelsi gün de paylaşmıştım hatta. E, on iki maçın e, yok on dört maçın on üçü geldi arkadaşlar. Maalesef o da e, P S V Eindhoven'dan yattı. Üstü olmadı arkadaşlar. Yine Hollanda Ligi. Arkadaşlar bugünkü kuponum e, tabii bugün herkes Lyon'a e, verecek. E, arkadaşlar Lyon bir. Lyon Bordeaux maçı e, bir de oynayabilirsiniz ya da iki buçuk üstü de oynayabilirsiniz. Ben tabii bir oynadım. Yani Lyon normalde deplasmanda beş tane attı. Bugün Bordeaux'u yenmesi lazım. Birinci sıraya yerleşecek. E, yani birinci sırayı bırakmayacak arkadaşlar. E, Lyon'un kadrosu çok iyi. Bu sene çok iyiler. E, Lyon'a bir diyoruz arkadaşlar. Stuttgart Mainz arkadaşlar. E, bugün sürpriz, ben size bir şey söyleyeyim. Bugün Stuttgart e, Mainz, Mainz yenebilir belki Stuttgart'ı. ikide olma ihtimali var arkadaşlar. E, bu maça gol var oynadım. Mainz gol bulacaktır diye düşünüyorum. Stuttgart Mainz gol var. Arkadaşlar e, Bre, Bremen son sırada. Royal'de e, üst sıralarda arkadaşlar. Ama Bremen e, oynadıkları son üç maçta iki e, maç yenmiş. Bir maçta hatta gol atmış. üç maçta gol atmış arkadaşlar. Bu maçta da gol var ihtimali ol, olma ihtimali çok. E, ben iki buçuk üstü oynadım arkadaşlar. Bu maçı iki buçuk üstü diyoruz.
Sporting Braga arkadaşlar, bu maç e, kupa maçı, tabii tehlikeli bir maç. E, son maçı Santa Clara yenmiş aralarındaki. Ben Sporting Braga'ya güveniyorum arkadaşlar. Moralleri yerinde, bir diyoruz. Galatasaray Gaziantep maçı arkadaşlar. E, Galatasaray normalde bu maçı yener de ben çifte şans verdim arkadaşlar. sıfır iki çifte şans arkadaşlar Galatasaray'a. Galatasaray sıfır iki çifte şans. Ee, tabii böyle büyük oynayacaksanız arkadaşlar Galatasaray'a verin arkadaşlar. Mainz'a verin. Yani ee, sürpriz yapacaksınız tabii sistem kuponu. Arkadaşlar bugünkü maçlarım bunlar. Ben analizlerini yaptım. Ee, hoşuna giden varsa oynasın. Hoşuna gitmeyen var, var mı oynamasın. Ee, arkadaşlar videonun devamı gelmesini istiyorsanız arkadaşlar arkadaşlarınıza tavsiye edin. Paylaşın lütfen. Ee, abonem sayım çoğalsın. Yardımcı olun siz de. Ee, ilginiz için teşekkürler. Herkese bol şans. Ee, bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar. Son karar sizin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.